Sergiyi geziyoruz birlikte. Sergi iki bölümden oluşur. İç mekan, dış mekan. Dış mekan gezisinden başlayalım önce. Dış mekanda e, zaten resim sergiye projemizin afişiyle başlamış. Önce bir afişimizi görelim. E, afişin üzerine tıkladığımızda afiş hakkında bilgi veriyor bize. O, seçtiğimiz resmi yaklaştırıyor. E, sadece o resme bakabiliyoruz. Buradan büyütebiliyoruz. Tam ekran yapıp tekrar küçültüp ya da kapatabiliyoruz. Sergi hakkında bilgi vereyim. Sol menüde bir menü, sol menüde bir menü var sol tarafta. Burada i info tuşuna bastığımız zaman e, sergiyi nasıl gezeceğimiz hakkında bilgiler veriyor bize. E, fare veya klavyeden ok tuşları ya da resme tıklayarak bilgi alabiliriz. E, full screen tam ekran yapabiliriz. Ayarlarını değiştiririz. Ayarlarda kalite ayarı var. Sesli ise sesini açıp ya da kapatabiliyoruz. Birinci resmi gördükten sonra ikinci resmimize geçelim. Ee, gezmek zor olduğu için direkt resimleri tıklayarak gezeceğim ben. Ee, ikinci resmi tıkladığım zaman görüyorsunuz zaten üzerine geldiğim zaman fareyle yanıyor, şey yapıyor. Ve bu şekilde resmi tıkladığım zaman da resim karşıma geliyor. Büyük ekran, küçük ekran görebiliyorum. İkinci resmimizi gördük. Üçüncü resmimize geçelim. Uzaklaşıyorum ok tuşlarıyla. Fareyle hangi resme gitmek istiyorsam tıklıyorum. Daha kolay oluyor böyle. Aslında fareyle gezebiliriz ya da ok tuşlarıyla gezebiliriz ama e, resmi tıklayarak gitmek daha kolay oluyor. Öbür türlü internet hızınıza bağlı olarak kayma olabiliyor. Fazla tuşa basmış olabiliyorsunuz. Bu da daha kolaylık sağlıyor bize. Dördüncü resmimizi de gördük. Şimdi beşinci resmimize geçelim. Beşinci resim arka tarafta galiba. Bakıyoruz. Bu görünenler iç mekan resimleri. İç mekan resimlerine karışmıyoruz.
Bak ince kitap baksana sen.
Evet, beşinci resmimiz buymuş. Hemen altıncı resme geçiyoruz.
Baksana. Okuduklarını.
Çok zaman almasın diye hızlı geziyorum biraz. Siz gezerken daha yavaş, daha dikkatli gezebilirsiniz. Resmi tıklayıp resim üzerinde chat kısmından yorumlar gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Yedinci resmimiz. Ve dış mekandaki son resmimiz sekizinci resmimizi de gördükten sonra iç mekana geçeceğiz. Burada e, haritada haritada görüyoruz zaten nerede olduğumuzu şu anda. Şuradan başladık ve dolaştık geldik bu kısma, sekizinci resme geldik. Şimdi şurada bir kapı var.
Bu kapıdan içeri girelim. Fareyle buraya tıkladığımızda zaten direkt kameramız oraya gelecek. Bu kapıya kadar geldik. Kapıyı ben daha önce açtığım için e, içeri gireyim direkt. Eğer e, siz kapıyı açmadığınız için kapıya dokunduğunuz zaman açılıyor. İçeride tersten mi? Düz gezelim. İçeriği de düzden gezelim. Birinci resimden başlayalım. İçerideki ilk resmimiz bu. Tıkladığımızda resmi biraz geri gidiyoruz. Resmi tıkladığımızda evet, on sekizinci resim olarak içerideki ters kapıdan girmişiz. on sekizinci resmimiz bu. Yandaki resme geçiyoruz hemen. Dostluğun Dili Mektuplar. Bunlar öğrencilerimizin yaptığı çalışmalar. Öğrencilerimiz e, e, afiş ve logo çalışması yaptılar. Ondan bir kesi, onları sergi olarak hazırlamışız. Selçuk Hocam hazırlamış. Teşekkür ediyoruz. Logo çalışmamız bu da. Burada başka ürün şurada var. Arkada var bir tane. Haritada zaten dediğim gibi haritada görebiliyorsunuz. Nerede ürünümüz var, nerede ürünümüz yok. Haritadan görülebiliyor. Burada bir kapı var. Bu kapıdan içeri girelim. Gördüğünüz gibi kapıya dokunduğum zaman kapı açılıyor. Evet. İkinci kapalı mekana geçtik. Burada da resimlerimizi geziyoruz. Öğrencimiz kendi adını yazmış. Evet, bu da yine aynı öğrencimizin galiba. Bu da seçilen, oylamayla seçilen logomuz. Projemizin logosu da bu seçildi. Tebrik ediyoruz yapan arkadaşları. Evet, sergimiz bu kadar arkadaşlar. Gezmenizi, görmenizi tavsiye ediyoruz.